Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Pass açılışı edeceğiz arkadaşlar. Sizin karşınızda Ayhan Aliyev, Ayhan var arkadaşlar. İlk Brawl Pass'ımızı açalım. Oy, hiçbir şey çıkmadı Brawl Pass'ımızdan arkadaşlar. Bu arada bu video on like gelirse bu video on like gelirse arkadaşlar bu uygulamanın nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Açıyorum. İki tane, üç tane açalım, açacağım. İki tane açıyorum da para, para alacağım oyundan.
Məhkəmə yəni məhkəmə deyil ha. İki oğlum çıxsın da, yəni darısqallıqdır iki evdə.
Son kutumuz. Şimdilik son kutumuz altmış beş o elmas mı? Süper. Çok güzel oldu. Bir tane daha açabiliyoruz. Çıkmıyor ya. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Quest'imize bakalım. Ah be, yine reklam ya. Bıktım ya bu reklamlar yüzünden. Şunu bakalım. iki bin altı yüz, yüz yetmiş, yüz yetmiş yine reklamı, bıktım ya. Bu ne reklamı ya? iki bin beş yüzü aldı. Şimdi on beş elmas lazım.
Yəni onlar maşınla gəlsin də.
Şimdi açıyoruz ve otuz elmas tamamlandı. İki tane daha kutu açıyoruz. Arkadaşlar, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.